Evet arkadaşlar, bu, bugün sizlerle araba kaza oyunu oynayacağız. Hemen araba kazaya girelim. Restoran neden yaptık? Respawn. Arkadaşlar bir oyunu unuttum ya. Restoran. Ha, restoran batmıştım. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Yani bu oyun güzel bir oyun. Güzel oyun. Gidiyorsun arkadaşlar. Arkadaşlar oyun çok güzel ya. Aa, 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 polis geliyor. Polis geliyor. Ana. Ah, öldüm. Öldüm, öldüm. Aa, tekerleğe bak. Arka tekerleğe bakın arkadaşlar. Restoran. Başka haritalar da yapabilirim. Şimdi başka harita yapabilirim yani. Otobüs de yapabilirim. Otobüsle de sürebilirim. Yani bu oyun güzel. Ama maalesef Türk değil. Oyun Türk olsaydı. Arkadaşlar şimdi bir durun. Hiç. Arkadaşlar ya bu reklamları hiç sevmiyorum. Sana yıldızları bedelinden aman kim yok onun bedelinden. Halen kaza yapmadık. Der diyerek. Ne oluyor lan? Oğlum kaza mı oldu? Ha bu aha, aha, aha. Polis geliyor, kaç. <laughs> Çok iyi olmadı değil mi? Oldu değil mi? Yani bu kadar güzel bir oyun. Hayır. Hayır, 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 hayır. Kalbim yaralar. Bu sefer <laughs> Dönelim ya. Kalbim yaralı. Oğlum öyle gelinir mi ama ya? Oo. Oha lan, ne oldu orada? Otobüs kazaları. Yeni bölümü yine. Oğlum kapıları nasıl açıyor, açabiliyorsunuz derseniz buraya gelip oha lan nasıl? Şimdi ben başka, başka bir şeye gireceğim arkadaşlar. Ama ne oluyor lan? Hmm. Keşke o harita silinmeseydi ya. Çok güzel bir haritaydı. Çok sevmiştim. Ama oyundan silindi. Kalbim yaralar. Tamam. Oha lan. Play. Oh. Oğlum. Hmm. Hızlı olsun biraz arkadaşlar. Durun bir tuvalete gidip geliyorum. Arkadaşlar reklam çıkmış. Bu ne lan? Reklam çıkmaz ama. Oğlum bu ne de olmadı ya. Ya. Arkadaşlar bu oyunda bir tane tren versiyonu vardı. Tren versiyonu ne oldu biliyor musunuz? Silmişler adamlar ya. Neden sildiler? Keşke silmeseler daha. Arkadaşlar oyun güzel ama ya. Seni seviyorum. O. Ne olmadı bu? Önden miydi bu? Ama marka araç. En yakın yer. Arkadaşlar ben buraya gelmiştim ki. Arkadaşlar bu oyunu da seviyorum. Oyun çünkü çok güzel ya.
Oğlum arkada ne var ya? Ne oluyor lan? Ha, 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 ha. Araç neden gazı basmadı? Oha lan. Bu ne lan? Oğlum bu ne? Ya manyak gibi. En yakın istasyon orası. Ben ne? Ne diyor ya? Ne dedi? Size doğru mu? O ne dedi? Arkadaşlar video çekiyor mu? Video çekiyor muyum hala? Ha, çekiyormuş. Ne, ne oldu? Çıkı bam bam çıkı bam bam bam. Şarkı açabilirim. Bu oyuna girip şarkı da açabilirim. Arkadaşlar bu aracın drift atma şeklini çok seviyorum. Kalbim yaralar. Göklerde durdum aman. O nasıl duruş şekli bak. Kalbim yaralar. Göklerde yaralar. Alta çarpacağız gibi. Çarpacağız gibi. Kalbim yaralar. Oha lan. Oo. Bunu birinciye koyabilirim. Yani bu ne lo? Oğlum bir de ne oldu lan? Oyundan çıktım ya.
Abi baba ne?
Bilmiyorlar. Arkadaşlar bir durun.
Allah. Allah Allah. Allah. Allah Allah Allah.
Arkadaşlar durmuyor. Abi. Ya bunun böyle olacağını bilmiyordum. Arkadaşlar ilk başımıza gelene bak. Ya orada hiçbir şey olmamış gibi gidiyor. Ne oldu lan bana? Abo. Ne oluyor? Yok, kaza olmasaydı keşke. Oo. Video çekiyorum.
Alayım mı? Lütfen.
Ay.
Gel aşkım sen. Teşekkür ederim. Ölürüm sana.
Video çekiyorum.
Sıcak.
Evet, zaten durmuşum. Oyun çok iyi ya.
Lütfen.
O parasız bir oyun.
Lütfen.
Yani oyunu çok seviyorum. Ama Türkçe olsaydı keşke. Arka... Ne? Ben orayı hiç görmedim.
Evet. Lütfen. Ağlarım.
Hemen oraya gideyim.
Ağlayayım mı? Yeter gelme. Konuşma.
Ya oğlum ben neden bunu görmedim? Oo.
Ölürüm, ölürüm, ölürüm.
Restoran.
Biliyorum sana ya. Benim getiriyor.
Oha lan.
Ha, o da seni seviyorum.
Nereye doğdum lan ben?
Öpeyim. Sen beni.
Oğlum çok iyi bir araç.
Sen de öp. Sen de öp.
Kalbin yaralar.
Ne sıktı? Nefes sıktı. Gel öpeyim.
Yüreklerde yaralar.
Öpeyim. Sen sen. Hı? Sen de öp. Sen sen. Sen de öp.
O ne lan?
Sen lan. Değil mi?
Nereye geldik lan bunu daha ilk defa mı görüyorum? Bu olamaz bu oyunda da.
Güzel misin sen? Ha?
Oğlum ben bunu nasıl ilk defa görüyorum?
Sen güzel misin? Güzel misin? Bakayım gözlerine bakayım gözün nerede?
Oğlum bunu ilk defa görüyorum geç.
Gel Yatayım mı? Sen ne kendine?
Ben bunu nasıl? Hem de şimdi görüyorum ya.
Sen köye geleceksin. Köye geleceksin.
Oğlum ben bunu nasıl gördüm ya?
Evde de geleceksin. He? Köye gideceksin.
İnşallah bir tane daha gelir.
Evde de gideceksin. Gideceksin. Sen Gideceksin? Kiminle? Tek mi? Aa, tek arabayla gidecek. Beni götürmeyecek mi? Götürecek mi? Götürecek mi?
Arkadaşlar buradan gidersin, gidersem
Ne? Yengeye götürecek mi? Oo, oo, oo.
sakın ha.
Yengeye götürecek mi?
Hasar aldı aracımız.
Ben ben
Spawn.
Sen kime gideceksin?
Aha bu.
Kiminle gideceksin?
baba gittim.
Arabayla gideceksin. E, uçakla gideceksin?
Oğlum bir şey olsam ya.
Tek mi gideceksin? Gideceksin.
Bakalım hangisi daha hızlı lan? Göster hadi daha. Hangisi daha hızlı? Ha bu. Aha.
Kim var köyde? Köyde kim var? He? Köyde kim var kim?
Oğlum ne zaman gelecek bu?
Kim var köyde? Hı.
Aha bu.
Köyde kim var köyde?
Oğlum onun üstünden bir becerdim ya.
Nene mi var? Dede mi var? Ay seni lütfen. Lütfen.
Ya hasar alacak.
Bakın bakın öpeyim.
İş mi bu ya?
Öpeyim.
Oğlum neden kayıyor?
Hoşuna mı gitti? Hoşuna mı gitti? Hoşuna mı gitti?
Kalbim yaralar, göklerde yaralar. Oha lan. Yenemezsin beni. Yenemezsin.
Çocuğu yatıyor.
Yenemezsin.
Yatıyor. Ay cun cun cun.
Oğlum görmüyor mu ya?
Gel.
Kaza yaptığımızı görmüyor adam ya bildiğin.
Bak bak. Cun cun.
Hmm.
Mesela cücüğünü keserim ha.
Tren geçecek şimdi.
Keserim ha.
Tren geçme, geçmesine izin vermeyeceğiz.
Cücüğünü keserim ha.
Bak ben gideceğim.
Nereye gideceksin? Nereye gideceksin?
Yaralar
Gene gideceksin.
Ben araba
göklerde.
Arabayla gideceksin. Kimle gideceksin? Sen arabayla gideceksin. Kimle gideceksin?
Ya bu ne ya?
Tek mi gideceksin? Tek mi gideceksin?
Bu ne biçim haldir?
Tek mi gideceksin? Tek. Tek gideceksin. Tek gideceksin. Tek gideceksin.
Arkadaşlar o her zaman oradan çıkmak istemiş.
Gideceksin. Tek gideceksin.
Oha tren de oradan gidiyor.
Tek gideceksin.
Hep buraya çıkmak istemişimdir ama çıkamıyordum ya.
Sen de geleceksin.
Şimdi çıkacağım.
Geleceksin.
Çıktım bile.
Geleceksin. Hoş gel. <laughs> Geleceksin.
Parçalanan.
Gideceksin.
Sen de gideceksin.
Aa, parçalanan şeyi söyleyeceğim yani.
Gel. Hadi gidelim.
Parçalanan araba.
Gidelim.
Parçalanarak duvara çarpan araba. Kalbi lan duvara çarpmadık ki. Çarp giderken duvara çarpan parçalama arabası.
Çok
Parçalanan araba.
güzel. Isırayım, ısırayım.
Oha lan, gerçekten parçalandı.
Isırayım, ısırayım.
Videoyu bitirecek miyim?
Isırayım.
Bitireyim mi sence?
Ne yapıyorsun karnıma? Acıyor. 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 Acısın mı?
Arkadaşlar
Burada ne var?
ben play'a basacağım hemen.
He? Ne var burada? He?
Hemen
Abim burada ne var? Söyle.
Vesta'ya gelelim.
Burada ne var? He?
Arkadaşlar ben bu oyunu çok severim.
Ne var? Bir söyle göster ne var?
O alan ateşli yerden geç, geçmemi geçeceğim.
Burada ne var? Ne var? Ha? Ne var?
Ateşli yerlerden.
Ne var? Bir söyle bakayım ne varmış? Lütfen.
Şimdi geçeceğim arkadaşlar.
Ne varmış göster. Göster. Ne var?
Hmm, yenilendi mi bu oyun?
Burada ne var? Göster. Burada ne var? Ha?
Yenilendi herhalde ya.
Ne? Ne?
Aa, geçemeyen o kişi.
Ne? Burada ne var? Göster bana göster.
Ya bir de West West olsaydı.
Sen köye gittin. Gittin. Sen de gittin.
Orayı tamamlayacağım.
Gittin mi? Sen de gideceksin.
Adamsın.
Evet.
Tamam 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 tamam.
Önünü yedim evet.
Hızlı git koçum, hızlı. Hızlı koçum, hızlı hızlı.
Mama yiyorsun. Burnuna acıtıyorsun.
Tamam koçum.
Mama acıtıyorsun. Acısın mı? Acısın mı?
Evet, gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Gidiyoruz. Uçma esnası dediğim şeyde uçma.
<laughs> Sen Çiğdem gel Çiğdem gel.
Burada gazlamamız gerekiyor.
Bir Çiğdem gel.
Gazla.
Çiğdem gel.
Orada uçma şeyleri mi var?
Çiğdem gel.
Hiçbir şey göremiyorum derken araç pert.
<laughs>
Ben de bu ne var? Niye var? Arkadaşlar o üstteki şey görüyor musunuz?
Şş, abiye yapıyor. Abiye yapıyor.
Üstte bir şey var, görüyor musunuz? Oraya gideceğiz. Sonra da diğer tarafa gideceğiz.
Abiye yapıyor.
Gidelim lo, gidelim lo.
Sen ne geliyorsun? Git git.
Gidelim, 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 gidelim.
Sen oğlum yürü. Sen ne geliyorsun?
Gidelim. Oğlum burası park yeriymiş. Ya oğlum bu uçma şeklinde var ya. Ve finish. Oha lan, daha yeni mi? Arkadaşlar şimdi ya. Oğlum neden ona bastım? Şimdi yana gidelim, yana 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 yana. Şimdi oradan geleceğiz işte.
Her türlü çiçek var. Oğlum araç nasıl biraz önce parçalanmadı? Kalbim yaralar. Göklerde uçuştu. Oyun ama güzel gerçekten. İndirin. Oyun adını söyleyeceğim birazdan. En son bitirme esnasında söyleyeceğim size oyunun adını. Şimdi bu oyun. Oğlum alttan geçit mi var bende? Oha lan onu. Oğlum alttan geçitti, bu ne? Hani alttan geçitti? Bana bakma. <laughs> Aracın Şahini geldi, Şahini. Şahin. Evet. Abone olmayı, like. Lütfen like atmayı unutmayınız. O ne ya? Oo, üste çıkacağız tabii. Görmedik üste çıkacağımız yeri. Oo, düşseydim çok kötü olurdu. Abo. Hmm. Dağ versiyonunu yapıyoruz birlikte. Ya ama ya. Oha lan. Ne diyor ya bu? Arkadaşlar videoyu bitireceğiz gibi. Oyun dondu. Oyun donmamış lan. Arkadaşlar ne oldu bu oyuna? Aha. Ya kanka bu ne ya? Kanka diyorum. Respawn. Şimdi o, o dağ yerine çıkmıyoruz. Ne oldu?
Gel bakayım gel. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım.
Arkadaşlar uçma şeklimize bakın.
Bakayım mı?
İşte
Gel bakayım. Gel.
Oğlum ön teker hava.
Gel gel gel.
O çarpacağım. Oğlum oradan da yol vardı. Ya bu ne ya? Bunları sevmiyorum.
Eren gel bakayım.
Sevdi, sevmeye başladım.
Eren.
Ama oradan gidebilirim normalde. Allah Kur'an yapsın. Bu ne ya? Oğlum bir de bunu mu deneyeceğiz?
Bakayım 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 bakayım. Eren gel
Uçacağız herhalde. Oha lan.
Bizi bakayım.
Oha lan, buradaymış. Kalbim yaralar. Göklerde uçuştuk. Oğlum bunun hiçbir çık... Bu olamaz. Evet arkadaşlar, oyun adı şimdi gösteriyorum. Oyun adı Was Burada yazıyor Was Was Test Simülatör. Şimdi kapatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunu sileceğiz, silin. Arkadaşlar sileceğiz. Araba kaza oyunun.
Eren yengeyi seviyor musun? Seviyor musun?
Arkadaşlar bu çok gerçek bir oyun. İndiriniz. Dur, dur ve araba simülatör.
Seviyor musun?
Arkadaşlar o en gerçekçi oyun.
Ben de seni seviyorum.
Arkadaşlar bir de bir şey var. Snapchat. Yükleyin arkadaşlar yani. Çok güzel.
Eren. Aşkım.
Bu ne lan? Bana bakmayın, bana bakmayın. No.
Eren.
Yes. No. No.
Eren cücüğü yiyeyim. Ha?
Yes.
Eren yenge.
Yes.
Cücüğü yiyeyim mi? Cücüğü yiyeyim mi?
Bakın oyun indi mi? İnmiş.
Ha? Cücüğü yiyeyim mi?
İnmiş, inmiş, inmiş.
Yiyeyim mi?
Yani uzun video. Çok uzun oldu.
Cücü nerede? Cücü ne yapıyor?
<laughs> Aç yapıp basıyorsun. Arkadaşlar size bakma. Evet. Her türlü çiçek var. Hemen getiriyorum. Ya oğlum hemen bu başımıza gelmez ya.
Yeni Schwarzkopf Creme Supreme.
Miraç. Miraç Kral Kral.
Kalbim yaralar. Parçalanan.
Yeni Schwarzkopf Creme Supreme.
Bu araba, bu arabanın ismi neydi ya? Videonun arkadaşlar. Parçalanan Supra. Parçalanan Supra. Supra. Kalbim yaralar. E, Supra bizim adamımız. Supra sürelim yani. Yeter oğlum yavaşlasın. Evet. Oğlum iki tane kaza daha yapacağım. Sonra oyunu bitireceğim. Kalbim yaralar. Göklerde yoru. Adam nereye gitti ya? Ben o adamı seviyordum ama yani. Bizim abimiz. <laughs> Parçalan. Ne oluyor?
Baktın mı dışarı ne var?
Gidiyorsun, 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 gidiyorsun ve
Bana dedim yok dedim, bana yok dedim.
güzel oyun ama. Aa, bu uçma şeylerini denemedim. Par parçalan araç, araç, araç. Arkadaşlar bu şeyi denemeyi unutmayın. Her zaman deneyin, ben çok denedim. Oyunları deneyin. Ben çok denedim yani. Ben bu oyunları indirip siliyordum. İyiyim yaralar. Hayır, ana hayır. Arkadaşlar oradan gidiyorsunuz. Araç parçalanıyor ya. Ve videoyu bitireceğiz burada. Son bir atlayış daha yapacağız. Sonra bitiriyoruz. Bir atlayış daha. Hayır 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 ama ya. Sizin için oraya geçip orayı yapacağım. Sizin için.
Ve bu ne abi? Ve burayı da yapıyorsun deyip yapamadık arkadaşlar. Videoyu sona eriyoruz. Arkadaşlar video bitmiştir.